Onlar, Türklerin hiçbir zaman esaret altına alınamayacağını, bağımsızlık için canlarını gözlerini bile kırpmadan vereceklerini gösteren özgürlük savaşçılarıydı. Kürşad ve çerilerinin hikayeleri Türk ve Çin kaynaklarında hemen hemen aynı şekilde geçmektedir. Çin kaynaklarında sadece Kürşat'ın adı farklıdır. Çin kaynaklarında Jishuai olarak geçen karakter, Hüseyin Nihal Atsız tarafından önce 1934 yılında yayınlanan bir makalede, ardından da 1946 yılında yazdığı romanda Kürşad olarak tanıtılmıştır. Gelin şimdi bu Türk kahramanlarının nefes kesen hikayelerine doğru yola çıkalım. Eğer siz de bir tarih tutkunuysanız bu kanal tam size göre. Abone olup videoyu beğendiyseniz hazırsanız başlıyoruz. Her taşın altında bir sır, her sırda bir hikaye. Tarihi kazananlar mı yazar, yoksa zaman mı? Kayıtlardaki sessiz satırları birlikte açığa çıkaralım. Burası tarihin mührü. Peki sen hazır mısın? Kürşad, 7. yüzyılda yaşayan bir Göktürk prensidir. Kürşad ismini ona son Kağan olan amcası Kara Kağan vermiştir. Kürşat'ın çocukluğu aslında Göktürklerin çok güçlü olduğu dönemlerde geçmişti. Ancak daha sonrasında Çinlilerin komplo ve suikastleri neticesinde Göktürklerin Hakan'ı öldürülmüş ve bu andan itibaren Göktürkler zayıflamaya başlamıştı. Bu zayıflıklardan faydalanan Çinliler Göktürklerin üzerine büyük bir ordu göndermiş ve 7. yüzyılda Doğu Göktürkler Çin'in Tang Hanedanı'nın hakimiyeti altına girmişti. Bir zamanlar Orta Asya'nın hakimi olan Türkler bu dönemde Çin sarayında hizmet eden, hatta imparatorun emirlerine uymak zorunda kalan bir topluluk haline gelmişti. Eski özgür günlerin hatırası hala canlıydı ama boyunduruk da ağırdı. İşte bu dönemde Kürşad büyük bir plan yapmaya karar verdi. Çünkü Türkler başkasının boyunduruğu altında yaşayacağına bağımsızlık yolunda kahramanca şehit düşmeyi tercih ediyordu. Plan, bir avuç Türk'ün binlerce Çinli'ye karşı savaşmasından oluşuyordu. Saray baskını yapılacak, Çin İmparatoru ele geçirilecek ve esir edilen imparator karşılığında esir tutulan Türkler yeniden serbest bırakılacaktı. Kürşad ve 40 çerisi serbest kalan Türklerle birlikte topraklarını geri alarak bağımsızlıklarını tekrar kazanmak istiyordu. Bir yaz gecesi 639 yılında Jiucheng Sarayı'na doğru fırtınalı bir havada atlarını atlayan Türk süvarileri bir imparatorluğun kalbine mızrak gibi saplanmak için atlarını rüzgar gibi sürüyordu. 40 Türk kahraman sarayın kapısına vardıkları anda yüzlerce Çinliyi kılıçtan geçirerek kapıları geçmiş ve saraya doğru ilerlemeye başlamıştı. Haberi alan Çin İmparatoru büyük korku ve paniğe kapılmış, binlerce Çinli askere hücum emri vermişti.
Göktürklerin bir kısmı sarayın içinde savaşırken şehit düşmüştü. Kalanların ise pes etmeye niyeti yoktu. Kürşat'ın önderliğinde vuruşa vuruşa Vey ırmağına doğru giderler. Amaçları bu ırmağı geçerek Ötüken'e doğru yol almak ve toparlanınca tekrar saldırmaktır. Ancak talih bu kahramanların yüzüne gülmemiş ve sağanak yağmur sebebiyle nehirdeki sular yükseldiği için karşıya geçememişlerdir. Vey ırmağı ile binlerce Çinli askeri arasında sıkışıp kalmışlardır. Bir avuç Türk yiğidi hiçbir tereddüt yaşamadan binlerce Çinli ile cenke tutuşur ve teker teker şehit olurlar. 639 yılının karanlık ve yağmurlu bir gecesinde 41 kahraman Türk'ün kimsenin cesaret bile edemeyeceği baskını Çinlileri titretmişti. Çin İmparatorunun canını zor kurtarması, sadece 41 Türk'ün bile neler yapabileceklerini görmesi panik ve korkuya sebep oldu. Aynı ayaklanmaları yapmasından çekindikleri birçok Türk'ü serbest bırakmak zorunda kaldılar. Daha da önemlisi, Kürşat ve 40 Çerisi belki o akşam istediklerini alamayıp şehit düşseler de artık Türklerin içindeki bağımsızlık kıvılcımını koca bir ateşe çevirmişlerdi. Türklerin arasında bu kahramanlık hikayesi ağızdan ağıza yayılıyordu. Tutsak olan Göktürk halkı milli bilinci tekrar hatırlamıştı. Kürşat ve 40 Çerisinin vermiş olduğu kahramanca mücadele nihayetinde 682 yılında İlteriş Kağan'la Bilge Tonyukuk önderliğinde Bozkurt başlıklı sancağın tekrar dalgalanmasına ve 2. Göktürk Devleti kurulmasına yol açtı. Bugün sizlerle birlikte Türk tarihinde bağımsızlık sembolü olan Kürşat ve 40 kahraman çerisinin hikayesine yelken açtık. Peki bu konuda sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Tarihe ilişkin daha birçok içerik için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın.